Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün size ne yapacağız? Bugün sizinle POCO X4 GT'nin arkadaşlar hep beraber detaylı incelemesi yapacağız. Açıkçası şunu söylemem lazım. Dün biraz yanlış video falan yükledim. Eğer o videoları izleyen varsa ki uyaran da birçok arkadaşım oldu. Çok teşekkür ediyorum. Yanlış bir video yükledim. Bundan dolayı herkesten özür diliyorum. Bugün yeni POCO X4 GT incelemesi karşınızdayım. Gerçekten gençlerin ve oyuncuların oldukça fazla ilgisini çeken bu telefon bize ne sunuyor? Hadi gelin buna yakından bakalım. Şimdi öncelikle bu telefonla ilgili şunu söyleyebilirim. Gerçekten de bir önceki nesil POCO X3 GT'ye göre bambaşka bir şekilde karşımıza çıkıyor. Öncelikle tasarımsal anlamda biraz bahsetmek lazım. Çünkü ya POCO'nun tasarımını 2022 yılı içinde ciddi anlamda değiştirdiğini ve malzeme kalitesini inanılmaz arttırdığını görüyoruz. Yani ben geçtiğimiz yıl POCO X3 GT incelemesi yaptığımda bu telefonu karşılaştırdığımda şu anda arkadaşlar iki telefon, keşke X3 GT olsa sizlere gösterebilsem ama iki telefonu gerçekten yan yana koyduğunuzda inanılmaz büyük fark olduğunu görüyorsunuz. POCO X4 GT malzeme kalitesi tarafında tek kelimeyle muhteşem. Arka tarafa baktığımız zaman bir üçlü kamera yapısını burada görüyoruz. Çift ton LED flash ile beraber de açıkçası telefonun arka kamera yapısının kesinlikle çok güzel göründüğünü söyleyebilirim. Ön tarafa baktığımız zamansa ekran, yani 6.6 inçlik bir ekran var. Biraz sonra bahsedeceğim ekrandan ama yani yan taraftaki çerçeveler gayet güzel görünüyor. Alttaki çene yapısı bence yine bu açıkçası telefon için bence oldukça iyi. Telefonun sağ tarafına baktığımızda güç tuşunun içine entegre edilmiş bir parmak izi okuma sensörü ve ses açma kapama butonlarını burada görüyoruz. Üst tarafta bence oyuncuların oldukça seveceği özelliklerden bir tanesi 3.5 mm kulaklık çıkışı, stereo hoparlörün üst tarafındaki ikinci kanalı, gürültü engelleyici mikrofon ve kızılötesi sensörü üst tarafta görebiliyoruz. Alt tarafa baktığımız zaman tabii ki stereo hoparlör, tip C girişimiz, mikrofon ve sim kart yuvamızı da alt tarafta görebiliyoruz. Açıkçası telefon kesinlikle tasarımsal anlamda beni inanılmaz derece memnun etti. Bu telefonu aldığınız zaman premium bir telefon, hatta amiral gemisi bir telefon kullanıyormuş gibi kendinizi hissedebilirsiniz. 5080 mAh pili olmasına rağmen 9 mm'nin altında bir telefonla karşısına çıkması yine bence Poco'nun bu yıl endüstriyel tasarım tarafında ciddi anlamda çalıştığında bir göstergesi. Telefonun teknik özelliklerini her yerde bulabilirsiniz ama ben biraz kullanıcı deneyimimi ve bu noktada telefonun yeniliklerini sizlere aktarmak istiyorum. Telefonumuzda yeni nesil MediaTek 8100 Yonga seti var. Bununla beraber arkadaşlar bu telefonda sıvı soğutma teknolojisi kullanılıyor ve ikinci versiyonu ile beraber geliyor. Gerçekten oyun oynadığınız zaman arkadaşlar 40-42 derece civarlarında bir değer alıyorsunuz. Telefonun kesinlikle ısınmadığını söyleyelim. Zaten telefon ısınmadığından dolayı hem performans tarafında herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz hem de pil tarafında gerçekten de oldukça verimli bir telefonla karşı karşıyayız. Yine bu telefonun bence en önemli özelliklerinden bir tanesi, yani şu anda aslında baktığınızda amiral gemisi telefonlarda sadece görüyoruz bu özelliği. LPDDR5 belleklerle beraber geliyor ve 8 GB RAM arkadaşlar bu noktada gerçekten de oyunları bizim en üst ayarlarda en üst şekilde oynayabilmemizi sağlıyor. Zaten oyun tarafında biraz bunlardan bahsedeceğim. Baktığınız zaman bugün PUBG New State gibi bir oyunu 120 FPS'lerde oynarken PUBG Mobile'ı 90 FPS'te oynayabiliyoruz ki gerçekten bunu uzun zamandan beri görmemiştik. Zaten PUBG Mobile'ı 90 FPS'te oynatabilen sadece Xiaomi var arkadaşlar. Yani benim en azından test ettiğim telefonlar içinde sadece Xiaomi var. Bu noktada yine 90 ve 120 FPS'lerin bize sunulduğunda net bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi asıl bomba burada ekran tarafında. Gerçekten de ekran inanılmaz bir şekilde geliştirildiğini görüyoruz ekranın. Bu telefonun 6.6 inç boyutunda bir ekran var ve ekrana baktığımız zaman tabii ki 2480'e 1080 piksel çözünürlükle beraber geliyor. 407 ppi yoğunluk var ve ilk defa Poco'da 144 Hz ekran tarama hızını görüyoruz. Gerçekten bunlar çok ama çok güzel özellikler. 144 Hz ile beraber arkadaşlar 270 Hz'e kadar da dokunmatik hassasiyet geliyor ki özellikle oyuncuların diğer oyuncuların önüne geçmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi de bu. 7 aşamalı dinamik switch özelliği var arkadaşlar ve bununla beraber DC Dimming adı verilen bir teknoloji var. Biliyorsunuz bu DC Dimming teknolojisi voltaja göre ekran parlaklığını ayarlayan bir teknoloji ve gerçekten tek kelimeyle kusursuz çalışıyor. Çünkü POCO'nun hatırlayacaksınız bu ekran kararma bazı şikayetleri vardı. Bunun önüne geçebilmek için gerçekten de POCO'nun çok ciddi anlamda çalıştığını görüyoruz. POCO'da ilk kez LCD ekrana Dolby Vision sertifikasyonu da yine bu telefonda bulunuyor. HDR10 desteği tabii ki bu telefonda var. DCI-P3 renk gamutunun hepsini karşılayan bir ekrandan bahsediyorum. Zaten sizin de şu an gördüğünüz üzerine arkadaşlar ekran IPS tabanlı bir LCD ekran olmasına rağmen AMOLED ekran gibi görünüyor. Bu yeni nesil ekran 500 nits gün içine parlaklık veriyor ama güneş altında 650 nits'e kadar da çıkabiliyor. Gorilla Glass 5 ile korunan arkadaşlar POCO X4 GT'nin ekranı mükemmel görünüyor. Yeni nesil bir IPS tabanlı LCD ekran var. Bunlar eski ekranlarla kesinlikle ama kesinlikle karşılaştırmayın. POCO ekran konusunda bu sene çok ciddi anlamda mesai harcamış. Arkadaşlar telefonumuzun biraz da Yonga setten bahsedelim. Az önce söyledim ama detaylarını vermek istiyorum size. Çünkü gerçekten ciddi özelleştirmeler var. MediaTek Dimensity 8100 Yonga seti var. 5 nanometre üretim sürecine sahip olan bu Yonga seti arkadaşlar 4 adet 2.85 GHz hızında çalışan Cortex A78 ve 4 adet de 2 GHz'de çalışan Cortex A55 çekirdekten oluşuyor.
Aslında bu fiyat segmentindeki diğer ürünlere baktığımız zaman Cortex A55 çekirdeklerin 1.8 GHz'de çalıştığını görebiliriz ama burada 2 GHz tercih edilerek burada çekirdek hızının bir tık arttırılmasıyla düşük güç gerektiren işlerde kullanılan arkadaşlar bu Cortex A55 çekirdeklerinin gün içinde kusursuz bir şekilde çalıştırılarak A78 çekirdeklerine genel anlamda ihtiyaç duyulmamasını sağlanmış. İşte bu da bize gerçekten de pil performansı olarak geri dönüyor. Bununla beraber Mali G610 6 çekirdekli bir GPU kullanılıyor ki yani sizin de şu an gördüğünüz üzere tüm oyunları kusursuz bir şekilde oynamanız sağlanıyor. PUBG Mobile New State'te 120 FPS'leri görürken dediğim gibi PUBG Mobile'da ise 90 FPS mükemmel bir akıcılık bizlere sunuyor. Eğer PUBG oyunlarını arkadaşlar bu FPS'lerde oynamadıysanız bu deneyimi mutlaka mutlaka yaşamalısınız. Özellikle oyun tutkunu birçok insan var. İşte onlar için biçilmiş kaftan bir telefon kesinlikle bu. Türkiye'de satılan versiyon 256 GB hafıza ve 8 GB RAM var. Zaten bahsettik, RAM'ler arkadaşlar LPDDR5 bellekler ama 256 GB hafızanın da UFS 3.1 desteğine sahip olduğunu belirtelim. UFS 3.1 sayesinde oyunların inanılmaz bir şekilde hızlı çalıştığını, hızlı açıldığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bu telefon tercih edecek birçok insanın arkadaşlar eğer oyun oynamıyorsa bile oyun oynamaya başlayacağını çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü kusursuz bir oyun deneyimi bu telefonda bizlere sunuluyor. Şimdi biraz da telefonun kameralarından bahsedelim. Şimdi baktığınız zaman POCO X3 GT ile POCO X4 GT'nin kameralarını yan yana koysanız hepsi aynı diyeceksiniz ama aynı değil arkadaşlar. Bunda gerçekten de sensör tarafında ciddi bir iyileşme var. Geçtiğimiz yıl kullanılan 64 megapiksel arkadaşlar kamera sensörü yerine bu telefonda 1/1.72 inçlik yeni nesil bir 64 megapiksel kamera var ve gerçekten çok iyi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. F1.9 diyafram değerine sahip olan arkadaşlar bu kamera amiral gemisi seviyesinde fotoğraflar çekebiliyor. Şöyle söyleyeyim, zaten bunları sizlerle şu an paylaşıyorum. Çektiğim fotoğraflara baktığınız zaman kesinlikle bir oyuncu telefonu, oyun odaklı bir telefona çekildi demezsiniz. Çünkü baktığınızda oyun odaklı telefonlarda kamera donanımının çok da fazla iyi olmadığını görürken artık POCO, yani yeni nesil arkadaşlar X4 GT ile beraber hem oyun tarafında çok iyi bir telefon bizlere sunuyor hem de sizin de şu anda gördüğünüz üzere fotoğraf tarafından gerçekten de çok iddialı bir telefonla karşı karşıyayız. Ana kameramızın yanında 8 megapiksel f2.2 diyafram değerinde 120 derecede görüş açısına sahip bir geniş açı kamera var. Şimdi bu geniş açı kameraya baktığınız zaman arkadaşlar, yani eskiden hep söylüyorum bunu. Geniş açı kamerayla bir fotoğraf çekerdiniz, bir de ana kamerayla çekerdiniz. Alakasız iki tane fotoğraf olurdu ama işte son dönemde özellikle amiral gemilerinden başlayan böyle bir durum oldu. Artık orada fark kalmamaya başladı. POCO X4 GT'de de arkadaşlar geniş açıyla fotoğraf çekiyorsunuz. Hemen bakıyorsunuz, bir de ana kamerasıyla çekiyorsunuz. Arada ton farkı olmadığını, büyük farklar olmadığını görebiliyorsunuz.
Evet, açı tarafında bir fark var ama buradaki en önemli şey renk tarafında farklar olmadığını görüyoruz. Bundan dolayı aslında bu telefonların artık amiral gemisi seviyesinde bir geniş açı sensörleri olduğunu söylemek bence mümkün. Ben POCO X4 GT'nin kesinlikle geniş açı sensörünü oldukça beğendim. Zaten son dönemde özellikle sosyal medyada çok fazla görüyorum bu geniş açı sensörlerle fotoğraflar çekiliyor. İşte POCO X4 GT aldığınız zaman hem çok iyi oyun oynayacaksınız hem de gerçekten çok iyi kameraya sahip bir telefon sizlere sunulacak. Telefonumuzda olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi 2 megapiksel f2.4 diyafram değerine sahip makro kamera. Ben 2023 yılı itibariyle bu makro kameraların biraz daha gelişeceğini düşünüyorum. Bu telefonda da makro kamera var ve fotoğraf çektiğiniz zaman da kesinlikle kötü fotoğraflar çekmiyor. İyi fotoğraflar çekiyor. Ama kullanıcıların makro kameralar yerine mikro kameralara doğru yol aldığını da görüyorum. Bakalım 2023 yılında tanıtılacak POCO X5 GT'de bize nasıl bir kamera düzeni sunacak? Bunu hep beraber göreceğiz. Şimdi bu telefon tabii ki bir oyuncu telefonu ama 4K'da 30 FPS video çekimi de var. Zaten bununla ilgili küçük bir örnek sizlerle paylaşacağım. Yani benim beklentilerimi kesinlikle karşılayan bir kamera performansıyla karşı karşıyayız. Video çekimi tarafında da bence oldukça başarılı. 1080p tarafında 30 ve 60 FPS çekebiliyoruz. Bence bunlar güzel özellikler. Yani en azından 60 FPS'in bize burada sunulması da burada güzel detaylardan bir tanesi. Çünkü dediğim gibi birçok oyun odaklı telefona baktığımız zaman markaların 60 FPS'i çok da fazla koymadıklarını görüyoruz ama bu telefon tabii ki hedefinde gençler olduğu için 60 FPS bizlere sunulmuş. Benim sizlere küçük bir tavsiyem olacak. Eğer Instagram ya da TikTok'a falan videolar atıyorsanız mutlaka ama mutlaka bunu TikTok'un arkadaşlar ya da Instagram'ın kamerasını kullanmak yerine, o uygulamayı kullanmak yerine kendiniz öncelikle bir video çekin ve bunu 1080p'de 60 FPS çekin. Öyle yükleyin. Çok daha akıcı bir video olduğunu göreceksiniz. Telefonumuzun selfie kamerasına gelince yabancı olmadığımız bir selfie kamerayla karşılaşıyoruz. 16 megapiksel f2.5 diyafram değerine sahip olan bir selfie kamera var. Tabii ki selfie kamera deyince aklımıza gelen ilk şeylerden bir tanesi ya bokeh nasıl yapıyor? Bokeh konusunda en ufak bir problemle karşı karşıya kalmıyorsunuz. Hem gece hem gündüz bana sorarsanız yeterli bir ön kamera performansı sergileniyor. Bu telefonu alanların kesinlikle ama kesinlikle selfie kamera konusunda problem yaşamayacaklarının altını çizebiliriz. Ön kamera ile ilgili bence en önemli detaylardan bir tanesi ön kamerada 1080p'de 60 FPS var. Normalde spesifikasyonlarda aslında baktığınızda 1080p'de 60 FPS görmüyorsunuz ama yani Xiaomi ya da POCO arkadaşlar yaptığı bir güncellemeyle, verdiği bir güncellemeyle beraber ön kamerada 60 FPS desteğini sunmuş ki bence mükemmel bir şeye karar vermiş. Çünkü bu telefonu gençler alacaklar. Gençler sosyal medyada video paylaşacaklar. Bunu yüksek FPS oranlarıyla arkadaşlar Instagram'a ya da TikTok'a attıklarında çok daha iyi bir görüntü karşı tarafa iletilecek. Bundan dolayı gerçekten yani POCO'nun yapmış olduğu bu davranıştan dolayı hakikaten tebrik ediyorum. Çünkü normalde telefonda aslında olmayan bir özelliği daha sonra güncellemeyle verilmesi bence diğer rakipleri de örnek olması gereken bir detay. 1080p'de hem 30 FPS hem de 60 FPS çekebiliyor. Dediğim gibi ben 60 FPS'in çok ama çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu telefonu aldığınız zaman sadece çok güçlü, kaslı bir telefon almıyorsunuz.
Gerçekten fotoğraf tarafında da video tarafında da oldukça iddialı bir telefonla karşı karşıyayız. Tasarım tarafına bahsederken telefonumuzda stereo hoparlör olduğunu söyledik. Peki bu stereo hoparlörler nasıl bir ses performansı veriyor? Hadi gelin bunu hep beraber ölçelim. Şimdi gelelim bu telefonun pil performansına. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Tek kelimeyle kusursuz muhteşem bir pil performansı var. Ben geçtiğimiz yıl POCO X3 GT'ye çok enteresan bir test yapmıştım. Telefonun arkadaşlar %100 pili varken telefonda oyun oynamaya başlamıştım ve tam 6,5 saat boyunca telefonda oyun oynayabilmiştim. Peki bu telefon aynı şeyi yapsak nasıl bir performansa imza atacak? Biraz bundan bahsedeceğim. Saat 11.13 itibariyle arkadaşlar bu telefonda %79 pilimiz varken oyun oynamaya başladım. Saat 12.13'te yani tam bir saat sonra telefonumuzda arkadaşlar %69 pil kaldı. Saat 13.14'te yani teste başladığımızda tam 2 saat 1 dakikanın sonundaysa bu telefonda %59 pil kaldığını gördük. Yani 2 saatte sadece %20 pil tüketti. Bu da doğru orantıyla baktığımız zaman 10 saatlik bir kullanım senaryosu sunuyor ki tek kelime kusursuz bir senaryodan bahsediyorum. Bu telefonu aldığınız zaman mükemmel bir oyun performansı, mükemmel bir kamera ve inanılmaz bir pil performansına karşı karşıya kalıyorsunuz. Geçtiğimiz yıla göre çok ciddi anlamda hem donanımsal anlamda hem de bu şekilde arkadaşlar iyileştirmeler mevcut. POCO X3 GT'den POCO X4 GT'ye geçmeye gerek var mı diyorsanız evet arkadaşlar var. Geçtiğiniz zaman zaten aradaki farkı çok net bir şekilde görebileceksiniz. Özellikle telefonun premium yapısı sizi kendinizden alacak. Şimdi telefonun biraz da gelin fiyatından bahsedelim. Bu telefonun fiyatının 12.999 TL olduğunu görüyoruz. Birçok insan diyebilir ki abi bu telefonun fiyatı pahalı. Peki gerçekten telefonun fiyatı pahalı mı? Biraz buna bakmak lazım. Geçtiğimiz yıl satışa sunulan aslında bu oyuncu telefonu diye satışa sunulan telefonlara baktığımız zaman bunların fiyatının 6000-7000 TL bandında olduğunu görmüştük. Geçtiğimiz yıl asgari maaşın 2800 TL olduğunu görüyoruz. Yani iki tane asgari maaşta bu telefonu alamıyorduk. Muhtemelen 2,5 asgari maaş civarında arkadaşlar bu telefonları satın alabiliyorduk. Peki bugün durum ne? Bugün duruma baktığımız zaman bu telefon fiyatı 12.999 TL, 13.000 TL diyelim. Asgari maaşın 5500 TL olduğunu düşünürsek yine aşağı yukarı 2,5 asgari maaş civarlarında bu ürünü satın alabiliyoruz. Aslında satın alma konusunda, satın alınabilirlik konusunda değişen bir şeyin olmadığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Fakat yeni rakamlara maalesef ki maalesef hala beynimiz alışabilmiş değil. Orta segmentte biliyorsunuz 3 tane hatta belki 4 tane telefon var. Bunlar artık orta üst segment diye geçen telefonlar ve orta üst segmentlerin telefon fiyatları da 12.999 TL ile 16.000 hatta 16.999 TL seviyelerine dayanıyor. Bu fiyat bandına baktığınız zaman aslında bunun tam olarak girişinde olduğunu görüyoruz. Bundan çok daha güçsüz telefonların 10.000 TL seviyelerinde satıldığını düşünürsek aslında bu telefonun fiyatını eleştirmek bence pek de mümkün değil. Arkadaşlar yeni Türkiye bu. Artık bu fiyatlara alışmamız lazım. Bunları biraz kafamızdan çıkartmamız lazım. Yani bugün 5000 TL civarlarında falan telefon alıyorsanız arkadaşlar yani çok çok düşük donanımlara sahip olan telefonlar alabilirsiniz. Bu telefonun donanımına baktığım zaman, performansına baktığım zaman Gerçekten 12.999 TL'lik fiyatın bence oldukça uygun olduğunu düşünüyorum. Birçok genç arkadaşım bir telefon alıp uzun yıllar kullanmak istiyor. İşte arkadaşlar o telefon bu telefon olabilir. Özellikle üniversiteye gidecek birçok arkadaşım var. Abi bir telefon alayım 4 yıl boyunca kullanayım diyor. Gençler var liseye başlayacak olan, özellikle oyun tutkunu birçok genç arkadaşımız var lise tarafında. Onlar da uzun süre bir telefon kullanmak istiyorlar. İşte bu telefon tam onların telefonu olabilir. Arkadaşlar çok konuştum biliyorum ama telefon tüm detaylarını sizlere aktarmak istedim. Bu telefonu alma ile ilgili kafanızda ufacık bir soru işareti varsa kesinlikle soru işareti olmasın. Bu telefonu alın ve uzun yıllar boyunca kullanın. Çünkü mükemmel bir performansı var. Benim söyleyeceğim şeyler şimdi bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.